Evet sevgili dostlar. Bugün dört Temmuz Cumartesi. Yolculuğumun bu üçüncü gününde sabahleyin Bingöl'den çıktık. Erzurum'u güzelce gezdik. Erzurum'un tarihi ve manevi yerlerini güzelce gezdik. Derken zorlu bir Artvin yolculuğu vardı. Bingöl'den çıktığımızda e, oldukça soğuk, yağmurlu bir havayla karşılaştık. Daha sonra oldukça sıcak bir yolculuk yaptık. Derken de şu anda e, Borçka'dan bu tarafa geldiğimizde de kapalı bir hava vardı, sisli bir hava vardı. Şu anda Karagöl'e ulaştık. E, daha önce Karagöl'e üç dört defa geldiğim için bazı püf noktaları, bazı çadır kurulabilecek yerleri daha iyi biliyorum. Artık e, gölün kenarına çadır kurulmasına izin verilmiyor. Burası gölün alt tarafında ikinci küçük bir gölet. Karagöl'ün alt tarafında. Burası da oldukça güzel. Yine Karagöl'ü andıran bir yer. Ee, şu anda çadırımı kurdum. Borçka'da alışverişimi yapmıştım. Eşyalarımı indirdim. Üzerimi değiştirdim. Yani botu çıkartıp da terliği giymek insanı oldukça rahatlatıyor. Ortam, doku çok güzel. Gecede muhakkak büyük bir ihtimalle sivrisinek ve kurbağalarla beraber uyuyacağım. Biraz sonra alışverişim Borçka'da tavuk almıştım. Ee, artık mangalda mı yaparım, kızartır mıyım tam emin değilim. Odunlar var. Muhtemelen e, kızart mangalda yaparım diye düşünüyorum. Folyoda, streçte, folyo yağı. Gördüğünüz üzere ortam harika. Hepinize görüşmek üzere.